Vallahi Mert haklı abi. Yani sonuçta biz de bu okulun öğrencisiyiz. Bizim de hakkımız o bilgisayar odasına girmek.
Yani.
Ya ben ne güzel böyle teneffüslerde girip magazin sitelerine falan bakıyordum.
Kesin senin yüzünden kovmuştur zaten bizi oradan.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorum ne?
Birbirinize sarmayın şimdi ya. Hem o kadının bize gıcıklık yapması için bir sebep mi bulması gerekiyor? Hiçbir sebep yokken attı bizi odadan işte.
Gençler, Peker burada olduğuna göre Esma Cadısı'nın bilgisayar odası yasağı devam ediyor anlaşılan ha?
Maalesef ya.
Ama bu iş böyle gitmez abi.
Yani biz bunun intikamını alırız bir şekilde.
Var mı bir planınız?
Vallahi benim aklıma bir şeyler geliyor ama dur bakalım.
Peyker'in gözünden ateş çıkıyor. Esma Sultan yandı.
Paşa sen ne yaptın? Konuşabildin mi Elçin'le?
Yok ya. Köşe bucak kaçıyor.
Kız evi naz evi modeli mi?
Evet sorma.
Bunları salçayla trafonun hesabına ya. Çay isteyen var mı arkadaşlarım?
Ay Orço normale dönmüş.
Haddinden fazla normale dönmüş. Baksana bize çay may falan ısmarlıyor.
İyi hadi ver bir tane içelim hadi.
Ha ha. Arkadaşlarım dedim oğlum, arkadaşlarım dedim. Siz niye üstünüze alınıyorsunuz lan? Kamillere söyledim ben.
Yani biz senin arkadaşların değiliz öyle mi?
Ne sandın lan Beyazıt?
Şş, terbiyeli ol.
Yapsam ne olacak lan ha? Yapsam ne olacak? Atar mı yapacağım bana, gider mi yapacaksın, agresiflik mi yapacaksın, ne yapacaksın lan bana?
Ne oluyor lan? Ne bu tavırlar şaka yaptık diye?
Sen karışma lan, dönü de Vito.
Orçuncuğum ama sen bize hep şaka yapıyorsun.
Çimbomcuğum, lafını bölmek istemem ama... Elçin yengem geliyor, Elçin yengem.
Anlaşıldı. Orço bugün dayak yemek isteyen tarafından kalkmış herhalde. Oğlum bak.
Hadi vur lan, gel hadi gel. Elimde çay var vallahi, gel hadi.
Mert sakin ol kardeşim, sakin ol. Bırak ne yapacaksa yapsın ya.
Bıraksana uğraşsın, bırak uğraşsın.
Bir şaka yüzünden, hem de hak ettiği bir şaka yüzünden bize trip yapacaksa defolsun gitsin ya. Bulabiliyorsa bulsun yeni arkadaşlar. Bakalım onlar kaç gün dayanacak buna.
Buldum. Yeni arkadaşlar buldum. Hepsi de çok güzel çocuklar. Sizden daha iyiler. Hepsi de çok güzeller. Hmm.
Neyse ben katil olmadan kalkıp şu Elçin'i bulayım da belki bu defa bir direncini kırabilirim.
Size çay aldım. İç bakayım. Al bakayım sen de. Al. Oo, tombul suratlı seni. Canım benim. Kızlar. Canlarım. Çay aldım ben size. Bu sana güzel kız, bu da sana. Hep beraber çaylarımızı içelim. Hadi. Hep birlikte kız. Oo, içelim benim. Hadi hadi.
Elçin? Elçin?
Allah Allah. Biri de şu kıza fazla nazın aşık usandıracağını söylesin ha.
Son dört, son üç, son iki, son bir ve toplantımızı başlatıyorum. Zamanlama önemli. Gündemciğimiz neydi Hasan Paşa? Neden toplandık ve niçin bu kadar resmiyiz? Oradan başlayalım tatlım.
Yarın okula müfettişimiz gelecek sultanım. Bunun için toplanmıştık.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda Filiz Hanım? Okulumuzun psikolojici, müfettişçiğimiz için uygun mudur acaba efendim?
Okulumuzun psikolojisi uygun da sizin uygun mu pek bilmiyorum Esma Hanım.
Anlamadım. Nasıl yani?
Yani diyorum ki acaba okulumuza müfettişi siz mi çağırdınız?
E, mazoşist miyim ben canım?
O zaman buyursunlar gelsinler. Nasıl bir problem olabilir ki? Hem okulumuza ilk kez müfettiş gelmiyor ya.
Bu devlet lisesinden gelen pis yediliğe hiç ama hiç güvenmiyorum. Ayak altında dolaşmalarını istemiyorum. Acaba diyorum siz bunları böyle topluca Luna Park'a falan mı götürseniz? Ha belli ki mahallecek çocukluğunuzu yaşayamamışsınız. Yani böylece ayak altında da olmazlar diyorum.
Bizim mahallemiz çok güzeldir Esma Hanım. Sizin kulelerinizden kat kat sıcaktır. Hem siz yan komşunuzu bile tanımıyorken biz bütün mahalle birbirimizi çok iyi tanırız. Size kolay gelsin. Bana ihtiyacınız olursa kendi Luna Park'ımdayım.
Bu idealist öğretmenleri gıcık etmeye bayılıyorum. Şimdi gevezeliği bırak tatlım. Madem müfettişçiğimiz gelecek, o zaman gerekli paniği hemen yapalım. Ne? Müfettişçiğimiz mi gelecek? Onu en iyi şekilde ağırlamamız lazım. Gerekli hazırlıklar hemen başlasın.
Siz hiç merak etmeyin sultanım. Bütün hazırlıklar yapıldı.
Tuvaletçikler hazır mı?
Temizletildi.
Kantin.
Bütün mamullerin son kullanma tarihleri, faturaları, her şey hazır sultanım.
Tik. Işıldayan cevherimiz, laboratuvarcıklarımız.
Ders programında küçük bir değişiklik yaptık. Müfettiş geldiğinde bütün laboratuvarlarda ders işleniyor gözükecek.
Süper. Tik. Her zaman birer öğrenci olduklarını unutmayan öğretmenciklerimiz durumdan haberdar mı?
Okulun bütün personelini bilgilendirdik sultanım.
Senin sultanım diyen dilciğini. Şaka şaka, olmaz öyle şey. Bütün hazırlıklar tamam yani, değil mi?
Tamam sultanım.
Madem bütün hazırlıklar tamam, o zaman neden benim değerli vakitçiğimi çalıyorsunuz? Ah, o zaman hadi bakalım tıpış. Müfettişçiğimiz geldiğinde beni haberdar etmeyi unutma.
Emredersiniz sultanım.
Ederim. Hadi tıpış.
Hocam, muhatap olmak için müsait misiniz acaba?
Tabii Melis. Sorun mu var?
Yani aslında soru değil, daha çok bir cevap. Ben birine duygularımı açmak istiyorum ama duygularım İngilizce.
Demek artık bir sırrımız var ha?
Evet, bir sırrımız var. Ama merak etmeyin, bunu sadece ikimiz bileceğiz.
Tamam, ben sana yardımcı olurum. Ama önce sen kendin yazsan daha iyi olur sanırım. Olmadı ben sonra düzeltirim.
Yani aslında e, seni seviyorum, senden hoşlanıyorum. I like you, I love you yazsam düzeltmezsiniz bunu herhalde.
Vallahi bunun pek düzeltilecek bir yanı yok zaten.
Biliyordum.
Bakıyorum meşgulsünüz.
Ne o? Önceden ders programın boş diye kızardın. Şimdi yoğunum diye mi kızıyorsun? Tamam, ben vazgeçtim, sen kazandın. Sanırım seni mutlu etmek imkansız.
Ne konuşuyordun onunla?
Aramızda sır.
Hmm, zaten sır tutmakta çok yeteneklisindir.
Küçük şeyleri büyütmek konusunda da sen bayağı yeteneklisin.
Çaylar da geldi. Keşke size ben böyle Melisa, ondan sonra papatya falan getirseydim de sakin sakin içseydiniz. Afiyet olsun.
Sağ ol Songül.
Sayko Cancığım, nasılsın kankacığım?
Orço bir şey konuşuyoruz. Müsaade eder misin?
Ya tamam işte, ben de buradayım. Konuşalım.
Yürü abi yürü.
Saykocan, şimdi bir işim var. Furkişlerle takılacağım. Daha sonra gelir muhabbet ederiz. Tamam mı güzel kardeşim? Ha? Darılmaca gücenmece yok. Canım kardeşlerim benim, canım arkadaşlarım. Ne oldu? Kıskandınız değil mi ha? Ne oldu? Kıskançlar. Ya. Canım ne kadar çok sıkıldı ya. Bu okulun öğrencileri de amma çocuk ruhlu ya. Neyse, ben de gideyim bari öğretmenlerle sohbet edeyim. Selam arkadaşlar. Ay çok affedersiniz. Arkadaşlar dedim. Aramızdaki hiyerarşiyi unuttum. Çok özür dilerim. Ne olur beni affedin. Ha bir şey söyleyeceğim. Ben çok üşüdüm. Dışarısı çok soğuk. Birazcık şurada ısınabilir miyim ha? Lütfen. Isınıp hemen gideceğim söz. Allah Allah.
Ay, demek öğretmenler odası böyle bir şeymiş ha. Hep merak etmişimdir vallahi. Nasıl zaman geçiyor burada ya? O ne lan öyle? Ha? O ne öyle? Sınav kağıdı mı? Allah Allah. Amma değer kağıdın varmış senin de bir.
Orçuncuğum hadi sen sınıfına git.
Ya dersin başlamasına çok var öğretmenim.
Hadi arkadaşlarının yanına.
Aman! Yıllardır onların yanında durduk da ne oldu bir öğretmenim? Boş ver, burası güzel bak, rahat burası.
Kahveler, çaylar da geldi.
Oo Songül ablacığım, ver bakalım oradan bana bir tane kahve.
Oğlum senin ne işin var burada?
Allah Allah, buradakiler sormuyor. Sen niye soruyorsun ya? Getir şöyle okkalı bir kahve de içelim.
Oğlum sen kaykay falan yaparken başını bir yere mi çarptın?
Yo, çarpmadım. Hem çarpsam da bir şey olmaz ki. Ben kayarken kask takıyorum. Kask kafalıyım ben. <laughs>
Bak evladım, ısınacağım dedin, ses çıkartmadım. Ama burası da kahvehane değil ki canım.
Vallahi doğru söylüyorsun bir dayıcığım. Baksana ne bir kağıt oynayan var, ne okey döndüren var. Ha, bakın. Hadi bakalım hep beraber üç beş sekiz oynayalım ha. Ne dersiniz? Ha, hadi.
Tövbe tövbe ya. İşimiz var vallahi.
Allah Allah, işin varsa oynama. Hadi bakalım, işi olmayanlar oynasın. Ha, üç beş sekiz oynayalım. Vallahi bak parasına değil. Öyle baklavasına, çayına, şekerine falan ha, ne dersiniz?
Orçuncuğum bak burası öğretmenler odası. Ve burada sadece öğretmenler bulunabilir. Hadi şimdi arkadaşlarının yanına.
Arkadaşlarım yok benim öğretmenim. Hiç kimsem yok benim. Çok yalnızım öğretmenim. Çok.
Olur mu öyle şey? Ne güzel arkadaşların var senin.
Siz beni onlarla mesut, bahtiyar bildiniz. Ama hiç öyle değil.
Ya yapma Orçun. Siz yedi köklü ağaç gibi birlikte büyüdünüz. Arkadaşlar arasında sorunlar olabilir.
Ya, ya. Arkadaşlar arasında okkalı Osmanlı tokatı vurmak, onurunu kırmak, aşağılamak. Var mı ha diye soruyorum, var mı?
Ya sana öyle gelmiştir. Belki şakanın dozu kaçmıştır. Ha?
Çok canım acıyor öğretmenim. Çok aşağıladılar beni, çok. Onurum kırıldı. Kırılan onurumu hiçbir alçı tedavi edemez. Ki o alçının üzerine imza atacak hiçbir arkadaşım yok benim.
Orçuncum eğer bir hata yapıldıysa arkadaşların bu hatayı anlayacak insanlar. Emin ol.
Arkadaşım eşek bile yok benim öğretmenim. Yok. Çok yalnızım ya. Hiçbir arkadaşım yok benim.
Orçuncum bak buradakiler yaş olarak da konum olarak da senin arkadaşın değil. Dolayısıyla hadi arkadaşların yanına. Al bunu da yok et. Hadi yürü.
Karaktersizler. Ah, selam güzel arkadaşlarım benim. Bakın şimdi size son numaramı göstereceğim. Bunu Türkiye'de ve dünyada görecek ilk insanlar sizlersiniz. Kıymetinizi bilin kız.
Ay biz zaten kıymetimizi biliyoruz şekerim. Sana ihtiyacımız yok yani.
Şakacı seni. Ha, nerede kalmıştık? Size son sihirbazlık numaramı gösteriyorum. Ha! Şu elimde görmüş olduğunuz bir deste iskambil kağıdı. Ha! Ve siz arasından bir tane kağıt seçiyorsunuz, tamam mı? Bak mesela şu olsun. Tamam mı? Bak iyice bakın, kağıdı iyice bakın. Bakın ben görmüyorum kağıdı. Nasıl görebilirim? Kağıdın arkasındayım. Görebilir miyim ki kağıdı? Aa, göremem. Şimdi tekrardan iskambil destesinin arasına koydum. Kes. Ve kağıtlarımızı karıştırıyoruz. Evet. Bakın karıştırıyorum. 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 Karıştırdım. Şimdi sihirli güçlerimle bu kağıdı bulacağım. Çok iyi izleyin. Gibi şaka yaptım. Bu olur mu be? Bu olur mu? Bak şimdi. Bak bak geliyor. O, Z, O, bu. Ha, kandırdım, kandırdım. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bak. Bu da değil. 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 Bu da... Lan! Lopaliyoş! Lan! Kime yapıyorum lan ben bu gösteriyi ha? Sergen'le Hülya'ya mı yapıyorum? Kime yapıyorum ben bu gösteriyi?
Kızlar bir şeyler diyor bu.
Ay bu gerçekten bize bir şey anlatmaya çalışıyor sanırım ya.
Sizin de diğerlerinden farkınız yokmuş be. Salatalıkla hıyarın aynı şey olduğundan bahsediyorum ben size burada. Hıyar halk arasındaki ismi, salatalık da sosyetedeki ismi. Ama hıyar her yerde hıyar. Seni tenzih ediyorum canım.
Aa, ne oluyor buna ya?
Ay bu fena böyle bir bunalıma falan girmiş. Ya biz acaba buna böyle kendi aramızda para toplayıp böyle bir kaplıcaları falan mı göndersek? Hayır böyle hiç çekilmez bu.
Tamam, vazgeçtim. İstemiyorum. Benim sizin arkadaşlığınıza ihtiyacım yok.